Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte D L S oynuyoruz. Oyunu bilmeyenler için şöyle diyeyim.
The Global Challenge Cup is an elite tournament.
Oyunda kendi takımınla maç yapıyorsun.
So many clubs unite to see who's the best.
Takım kuruyorsun. Kupa maçları ya var. Kariyer oynayabiliyorsun. Teknik direktör kariyeri yani.
Throw in here.
Zaten maç içinde oynarken göreceksiniz.
Completed the pass.
Güzel bir oyun yani.
Long shot.
Mahi Osman Dembele. Gol vuruşu. Yani gol vuruşu dediği al.
The keeper kicks it upfield. Keeper collects.
Aldı topu kaleci. Yani üstünde yeşil şey olan bizim oyuncularımız.
A missed challenge there.
Leyhan, hey, ay Heylen'miş.
Oh, well timed.
Kaleciye dön, kaleciye dön.
Safety first, back to the goalkeeper.
Goalkeeper. Mahi.
Well read.
Osman Dembele.
He's got the ball at his feet.
Dembele ile uzaktan bir şut.
He has a crack from distance. Keeper stayed strong.
Kaleci çok güzel çıkardı ya.
Oh, I'm looking forward to seeing that great save again.
Evet ama güzel çıkardı. Hadi. Horvat. Pasını verdi.
Oh, a chance now to turn defence into attack.
Osman Dembele'ye gelmedi. Reid. Ogben. Ogbene.
Now it's Morris.
Morris. Mo ha, ne serbest vuruş hocam ya.
Poor tackle there.
Bell. Orta açtı William.
Confident pass.
Mahi. Osman Dembele.
Great dribbling. Here's Dembele.
Dembele.
A fingertip save.
Maniski tutuyor kale topu.
Good clean challenge.
Şimdi Dembele aldı. Moriski.
Tries his luck from distance. Poor effort goes wide.
Uzaktan bir şut. Out'a çıkıyor. Evet. Şimdi. E, bu arada arkadaşlar bu oyunda kendi takımınızla oynuyorsunuz galiba ama yani tam da bilmiyorum.
Some really fluid passing on display.
Galiba başka takımlarla da oynayabiliyorsunuz.
The striker picks it up.
Bilmiyorum. Online maç da var ama şu an biz kariyer modu oynuyoruz.
And the shot has gone wide.
Evet.
Let's take another look at that.
Çok güzel şut çekti bu arada Dembele.
The team are going for goal, but they just can't score.
Hadi Morris Leyhan. Dembele. Dembele gidiyor.
And they could be in trouble here. All that's left is to beat the keeper.
Dembele. Aa.
Oh, so close there.
Nasıl kaçar? Yani tam kaçabilir bu aslında ama çok güzel vurduk yani.
Let's look at this attempt again. No wonder the players thought it was going in.
Yani güzel vurduk. Hakkı, haklıyım bence.
Well, not too many talking points in that opening forty-five.
Sizce?